Dostlar selamlar. Bu haftaki Arduino videomuzda buton arkını nasıl engelleyeceğimizi anlatacağız. Aslında bir yıl önce buton arkı nasıl engellenir diye bir video çekmiştim. Orada elektroniksel çözümünü anlatmıştım ve bir hafta sonra da, yani haftaki videoda da bunun yazılımla nasıl çözüldüğünü anlatacağım demiştim. Bu videoda bunun elektriksel yöntemini anlatacağım. Önümüzdeki hafta başka bir videoda bunun yazılımsal çözümünü de anlatacağım ama olayı olabildiğince elektronik tarafında çözmek daha mantıklı. Bir yıl oldu, bir sürü arkadaş hatırlattı bu video nerede, nerede, nerede diye. Kusura bakmayın, biraz geç oldu, araya bir sürü iş girdi. Sonunda geldi. Eğer bunu elektronikle çözemiyorsak yazılımla nasıl çözebiliriz onu anlatacağım. Çünkü elektronik tarafında işte iki tane direnç, bir tane kondansatör, schmitt trigger devresi gibi şeyler eklemek gerekiyordu. Bunu eklemediysek, örnek veriyorum devremizi çizdik hala bu problem yaşanıyorsa ya da bunları ekleyecek kadar devre kartımız üzerinde yer yoksa sadece yazılımla nasıl çözeriz diyorsanız doğru videodasınız. Hemen şimdi bu işi çözelim. Konuya geçmeden önce bu videonun sponsoru olan P C B Way'in yeni kargo seçeneklerinden bahsetmek istiyorum. Bildiğiniz gibi yıllardır P C B ihtiyaçlarımı P C B Way'de ürettiriyorum ve kullanıyorum. Gayet de memnunum. Sizlere de kesinlikle tavsiye ederim. Eğer P C B ihtiyacınız varsa P C B way nokta com'a gidip yeni kargo seçeneklerine göz atabilirsiniz. Ben şu an bakıyorum, AliExpress standart shipping gelmiş ve dört buçuk dolara Çin'den kapınıza kadar teslim ediyorlar. İsterseniz diğer seçeneklere de bakabilirsiniz. Şimdi videoya geri dönelim. Buton arkını yazılımsal olarak engellemek için üç tane örnekten bahsedeceğim. Bunları sırayla tek tek anlatacağım ve referanslarını da sizlere vereceğim. Şimdi birinci örnekten başlayalım. Birinci örnekte milis kullanarak, yani Arduino ile çoklu görev diye bir video çekmiştim. Orada milis'in nasıl detaylı kullanıldığını çok daha iyi anlatmıştım. Onu da mutlaka izlerseniz aklınızda oturur. Çok detaya inmeden buton arkı üzerinden devam edeceğim. Buradaki sistem şöyle çalışıyor. Ben butona bastığımda butonun bir önceki basılmasıyla bir sonraki basılması arasında belli bir zaman, mesela burada elli milisaniye varsa o zaman işlem yapıyor. Yani butona bastım, elimi çektim, o arada ark yaptı. Diyelim ki bir mikrosaniye geçti. Onu dikkate almıyor. Ancak elli milisaniye geçtiyse o zaman dikkate alıyor. Bu haliyle delay kullanmadığımız için yazılımda da herhangi bir gecikme olmuyor. Yani böyle interrupt falan kullanmaya da gerek kalmıyor. Yazılım çok hızlı bir şekilde akarken butona basmamızı çok iyi bir şekilde algılıyor. Şimdi bu yazılımı yükleyip bir test edelim. Bu arada kullandığım üç tane kodun linklerini de açıklama kısmında paylaşacağım. Oradan siz de indirip deneyebilirsiniz. Kodu yükledim. Şu an butona basıyorum. Küçük butona basıldığı yazıları gerçekten basmayı anlatıyor. Büyük butona basmada o elli milisaniyelik konuyu sınırlayarak algılıyor. Yani bizim büyük butona basıldığı yazılarına dikkat edersek daha mantıklı olur. Küçük yazıları da bilerek koydum ki elimle bastığımda altı yedi kere algıladı ama gerçekte bir kere işlem yaptı ve L E D'i bir kere yaktı. Tekrar bastığımda yine birkaç defa algıladı ama bu sefer elli milisaniyeden daha kısa bastım sanırım. Büyük butona bastı, yazmadı ve L E D hala yanmaya devam ediyor. Bu sistemin sıkıntılarından bir tanesi de elli milisaniyeden az basarsam işlemi algılamaması. Yani şöyle çok hızlı bastığımda gördüğünüz gibi L E D sönmüyor ama ekrana butona basıldı yazıyor. Ama normal insan gibi basarsam bir sıkıntı yok. Ama biz yazılımcıların sistem geliştirirken kullandığı yöntemlerden bir tanesi şudur. Hep art niyetli ya da hata yapan kişileri de hesaba katmak. Birisi gıcıklığına böyle parmağıyla basıp da çekebilir. Ya da çok heyecanlı birisi gelip böyle hızlı da basabilir. Ya da bir çocuk dikkat etmeden, e, diğer insanların nasıl davrandığını bilmeden bu sistemi kullanabilir. Bu tip durumlarda sisteme daha fazla güvenlik önlemi eklememiz gerekiyor. Hem sistemimiz hacklenmesin diye hem de kullanan insanlar user experience anlamında memnun kalsın diye. Ama ben şu an şu kısma geleyim. Normal bastığımda sistem çok iyi çalışıyor. Burada belki onun üzerinde baskı algılıyor ama bunlardan bir tanesine işlem yaptığı için problem olmuyor. Ama dediğim gibi çok hızlı bastığımda da sistem genellikle problemli çalışıyor. Yöntemlerden bir tanesi bu. Probleminizin yüzde doksan dokuzunu çözer. Buna bir de böyle bir önceki videoda anlattığım elektriksel çözümleri yüklerseniz, kullanırsanız süper bir şekilde çözüm sağlarsınız. Bir de diğer yönteme bakalım. İkinci yöntemde neler yapmışız? Hemen ikinci yöntemimi şuraya hazırlamıştım. Serial monitörü temizliyorum. Yazılımımı yüklüyorum. Buradaki durumda while'la, ki ben genellikle bu yöntemi kullanıyorum. While döngüsünün içinde şunu yapıyorum. Diyorum ki butona bastım. Tekrar çekene kadar orada bekle. While döngüsünün dışına çıkma. Yani bütün yazılımı kilitliyorum aslında. Bu arada başka bir buton varsa o çalışmaz. Ya da while'ın içine bir tane daha buton okumak için ayrıca bir yazılım koymamız lazım. Bunun kısıtlamaları bunlar. Dediğim gibi yazılımı kilitliyoruz ama delay falan kullanımına gerek kalmadığı için de bir yandan da iyi. Bu yapacağınız yazılıma bağlı olarak değişiyor. Eğer çok karmaşık bir sistem yapmıyorsanız, arkada S M S'ler gidip geliyor, işte radyo frekansıyla bir şeyler alınmıyor filansa, bu kadar karmaşık bir sisteminiz yoksa ya da işte bir mesafe ölçer sürekli bir şeyi ölçüyor, belli bir mesafeye yaklaşınca diyelim ki robotun durması gerekiyor gibi kritik görevler varsa bu yöntemi kullanmayın, bir önceki yöntemi kullanın. Bu yöntemde bakalım sistem nasıl çalışıyormuş. Dediğim gibi butonu okuyor. Şurada okuyor. Bu durum high'sa, yani true'ysa buraya giriyor. Bu döngüden çıkmıyor. Ne zaman çıkıyor? Durum false olduğu zaman tekrar çıkıyor. Şimdi deneyelim bunu. Bastım. Yine şurada butona basıldığı olayı butona bastığımı algılıyor. Büyük harflerle yazan butona basıldıysa gerçekten L E D'i yakacağı an, işlem yapılacağı anı gösteriyor. Tekrar basıyorum. Butonumu söndürüyor. Tekrar basıyorum. Şu an iki kere algıladı. Gördüğünüz gibi burada da problemler hiç yok değil. Bunun için de şuraya bir milisaniye delay ekliyorum. Biraz öncekinde elli milisaniyede bir işlem yapıyordu. Burada da bastığım an bir milisaniye boyunca tekrar basıldı mı diye okumuyor. Yani o bir milisaniyenin içinde olan arkları engellemeyi varsayıyorum şu an. Öyle umut ediyorum. Bastım, çektim, bastım, çektim. Şu an daha iyi çalışıyor. Bakalım hiç hata yapacak mı? Şöyle bunları tekrar temizleyelim.
Şu ana kadar hata yapmadı ama böyle cinsliğine şöyle bir şey yapabilirim. Yine yapmadı. Yani kötü basarsak burada yine problem olma ihtimali var ama buradaki bir milisaniye delay bizi kurtarıyor. Yetmezse iki milisaniye yaparsınız. Bu arada her buton da aynı değil. Özellikle ben bir özel ders verdiğim birisi vardı, böyle limit switchlerle ilgili bir iş yapıyordu. İki tane limit switch denedik. İnanılmaz fark vardı ve orada artık şey oldu. Yani bunu artık gerçekten özümsedim. Her donanım gerçekten farklı. Yani her direnç farklı, her led farklı, her kablo farklı. Yaptığınız işlemleri mutlaka birinden kopyalayıp yapıştırıp çalıştırmaya çalışmayın. Kesinlikle kendi donanımınızla çok detaylı bir şekilde test edin. O yüzden bir limit switch kullanıyorsanız ya da farklı bir buton kullanıyorsanız o bir değil iki milisaniye olabilir ya da hiç koymanız gerekmeyebilir. Bunları yüzlerce defa test ederek kesinlikle çözüm sağlayabilirsiniz. Şimdi devam ediyorum. Üçüncü yönteme geldik. Üçüncü yöntemde debounce diye bir tane debouncing deniliyor. Yani bu arka engelleme işine genel olarak bir kütüphane var. İsmi de dediğim gibi debounce. Bu kütüphaneyi yüklediğimde işler nasıl kolaylaşıyor? Gelin bakalım. Hemen yüklüyorum. Burada ekrana bir şey yazdırmayacağım. Çünkü ekrana bir şey yazdırmamı da gerektiren bir durum yok. Yani hata ayıklamaya çok fazla gerek olmadığı için ekrana da bir şey yazdırmayacağım. Butona basıyorum, yanıyor. Basıyorum, söndürüyor. Basıyorum, yakıyor. Basıyorum, söndürüyor. Burada tabii kodu açıklamam gerekiyor. Çünkü e, dokümanını okumanız lazım kütüphanenin. Dokümanını okumanıza gerek kalmasın diye zaten birkaç tane çok basit fonksiyonu var. Şimdi kütüphanemizi buraya import ettik. Daha sonra butonumuzu ve ledimizin pinini tanım, tanımladık. Buton bir isminde bir obje oluşturuyorum. Bu oluşturduğum objenin üç tane parametresi var. Bir tanesi hangi pindeki buton, bir tanesi kaç milisaniyelik baskıları algılayayım ki ben onu sıfır girdim. Biraz önceki birinci örnekteki elli milisaniyeye girebiliriz ya da ikinci örnekteki bir milisaniyeyi de girebiliriz. Bu da yine sizin tamamen kullandığınız butonla vesaireyle alakalı. Şuradaki true da input pull up kullanacağım anlamına geliyor. Hatta buraya örnek vereyim. Pull up. Pull up kullanacağım zaman true yapıyorum. Pull up kullanmayacaksam false yapıyorum ya da orayı hiç yazmayabilirim. Ee, herhangi bir bekleme yapmayacaksam şu şekilde de sistemi kullanabilirim. Yani bunu böyle yaptığımda da sistem çalışıyor. Ama ben yine pull up kullandığım için harici bir direnç kullanmak istemiyorum. Çünkü fazladan bir kabloya bir direnç harcamış olacağım. Daha sonrasında burada pin mode kısmında yine input pull up yapmayı ihmal etmiyoruz. E, L E D'in tabii çıkış olarak ayarlaması da çok standart bir şey. Burada şu digital write kısmının içerisinde normalde biz ne yapıyorduk? Şurayı yok kabul edelim. İşte L E D buraya low yazıyorduk, high yazıyorduk. E, L E D'i bir şekilde yakıyorduk. Onun yerine biraz önce kestiğim şey var ya şu. Bu şu anlama geliyor. Butona bas, basmaları say.
ikiye göre modunu al. ikiye göre modunu almak ne demek? ikiye bölündüğünde sıfır veriyorsa çift sayıdır. ikiye bölündüğünde bir veriyorsa tek sayıdır. Yani her bastığımda tek sayıda L E D'i yak, çift sayıda L E D'i söndür diye bir kod yazmış oluyoruz. Bu haliyle bunu da buraya yazdığımda low ya da high yazmak zorunda değilim. Bunun yerine sıfır ya da bir de yazabilirim. Sayımız ikiye bölünüyorsa sonuç olarak sıfır döndürecek. Sayımız ikiye bölünmüyorsa, yani kalansız bölünmüyorsa sonuç olarak bir döndürecek. Dolayısıyla bastığımda yakacak. Basmadığım, tekrar bastığımda counter'ım iki olduğunda söndürecek. üç olduğunda yakacak, dört olduğunda söndürecek. beş olduğunda yakacak, altı olduğunda söndürecek. Bu nereye kadar gidiyor? Sanırım iki milyar yüz milyon küsüre kadar gidiyor. Ondan sonra sıfıra dönüyor. Tekrar çalışmaya devam edecek. Bu konuyla ilgili anlatacaklarım bu kadardı. Kodların detayına çok girmek istemedim. Tek tek bütün satırları açıklasaydım muhtemelen bir birkaç saati bulabilirdi ya da yarım saati falan en azından geçebilirdi video. Çok canınızı da sıkmak istemedim. Kodla ilgili her şeyi paylaşacağım. Kullandığım kütüphanenin linkini paylaşacağım. Bunun dışında da merak ettiğiniz şeyler varsa yorumlar kısmından sorun. Mutlaka yanıtlarım. Her gün defalarca sizlerden yorum geliyor mu diye kanalımı kontrol ediyorum. Gelen yorumlara da bilgim seviyesinde cevap veriyorum. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın. İyi ki varsınız.